Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün bitirdiğim güzel mi güzel bir tane sıra dışı tesbihim var. Onu size tanıtacağım. Tesbihimiz B R bir pala malzemeden on beşe yirmi ölçüsünde. Güzel mi güzel bir kesmemiz. kırk birli tesbihimiz. Tesbihimiz sahiplidir. Çaçı kardeşimin tesbihi, kendisine hayırlı olsun. Güle güle kullansın inşallah. Evet. O yeni model tepeliğimiz. Yeni model imame. Cumartesi günü bunun bu tarzdan bir tane ilk defa yapmıştım. Evet, kalın delik. Ay maşallah ya. Kadraja sığmıyor. Evet, şöyle bir güzel çekimini bakalım. Gerçekten çekimi çok güzel. Harika bir ürün. Evet, tekrar Çaçı kardeşimize hayırlı olsun tesbihi. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.